Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Silivri'deyiz. Başından beri bu tesis hakkında videolar paylaşıyorum. Kurulum aşamasında birçok video paylaştım. Ee, ilk mantar kompostu konduğunda da video paylaştım. Pin döneminde de video paylaştım. dört günlük yasak dolayısıyla e, doğal olarak mantarhaneye gelemedik. Mantarlarımız olağanca büyüdü ve saat, şu an saat iki toplamaya geldik. Son durumu üretimle alakalı sizlere göstermek istiyorum. Bu tesiste, bu sistemde nasıl güzel mantar yetiştiğini hep beraber biraz sonra göreceğiz. Evet arkadaşlar, sesim biraz boğuk gelebilir. Maske takıyorum şu an. Gördüğünüz gibi gelemediğimiz için poşet kendini yere bırakmış. Ağırlığından dolayı mantar büyümüş. Mantarların maşallahı var. Evet, aslına bakarsanız bir iki gün önce toplanması gereken mantarlar da var aralarında. Ama yapacak bir şey yok. dört günlük yasak bizi biraz etkiledi bu anlamda. Evet, başından beri videolarını çekiyordum. Sizinle paylaşıyordum. Bu sistemde nasıl mantar yetiştirdiğini, nasıl güzel mantar olduğunu sizler de görün istiyorum. Gördüğünüz gibi her poşetimizde mantar var. Bu gece de hasat yapılacak. Başından beri bizi takip eden arkadaşlar en son tesisinde nasıl bir mantar yetiştiğini görmelerini istedim. Bu birinci odamız. Bu da ikinci odamız. Şu an arkadaşlar hasata başladı.
Gördüğünüz gibi harika bir verim, harika bir ürün. Yere koyduğumuz poşetlerde bile her rafta mantarlarımız var. Kurmuş olduğumuz sistemde ürettiğimiz mantarlar arkadaşlar.
Son durum bu.
Gördüğünüz gibi her yer mantar kaynıyor. Hepinize hayırlı akşamlar diyorum.